Merhabalar. Bugün sizlere kliniğimizde sıkça uyguladığımız ozon tedavisinden bahsetmek istiyorum. Ozon atmosferde de bulunan üç atomlu bir gaz aslında. Biz bunu özel jeneratörler yardımıyla oksijenden elde edip vücudunuza veriyoruz. Vücuda ne şekilde uyguluyoruz ozonu? Bir, serum fizyolojik uygulama dediğimiz serumun içine verip o şekilde vücudunuza gönderiyoruz. İkinci olarak majör uygulama dediğimiz kanınızı alıyoruz, ozonlayarak vücudunuza veriyoruz. Bir de lokal etkileri için, ağrı için ya da cilt gençleştirme için lokal olarak vücudunuza enjekte edebiliyoruz. Çok ağrılı bir işlem değil bu. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika içinde işlemi sonlandırıyoruz. Ozon tedavisini hangi durumlarda kullanıyoruz? Öncelikle kronik hastalıkların tedavisinde enflamasyonu gidermek için kullanıyoruz. Kişiye özel, kişiyi muayene ettikten sonra, kan tahlillerinize baktıktan sonra ne şekilde uygulayacağımıza, kaç seans uygulayacağımıza karar veriyoruz. Özellikle diyabet hastalarında, kanser hastalarında, hipertansiyon hastalarında, cilt rahatsızlıklarında bunlardan hiçbiri yoksa bile anti-aging için, cilt gençleştirme için ve de tabii ki son zamanlarda en popüler olan immün sistemimizi dengede tutmak, güçlü tutmak için ozon tedavisini kullanıyoruz. Daha ayrıntılı bilgi ve uygulama için kliniğimize bekliyoruz.